Güneşli bir Teksas gününden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir Estate Sales gezmesine geldik. Şu arkamda gördüğünüz evi gezeceğiz. Bakalım bugün neler denk getireceğiz. Hep birlikte göreceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi eve buradan giriş yapıyoruz. Bakalım neler var. Şöyle havlular falan gördüm ilk. Bunlar lamba şeyi olması lazım. Şöyle bir ot biçme makinesi yüz yirmi beş dolar diyor. Yine bir odun motorumuz var, yüz elli dolar. Şöyle bir kesme aletimiz var arkadaşlar. Daha önce de söylemiştim, bunlar bayağı faydalı aletler. Ev için güzel. Şurada ışık kablosu var. Şöyle bir elektrik kablosu var. Daha önce almıştım, ihtiyacım yok. Şöyle hobi için tahta sevenlere tahtalar bol bol. Ha, şöyle bir oturak var. Ne için olduğunu bilmiyorum ama teknede bile kullanılabilir aslında. Evet, bir an mantıklı geldi. Şurada dursun. Günün sonunda bakayım ben bunu. Teknede oturmak için kullanılabilir. Şöyle bir çivi makinesi var. seksen dolar. Şuralarda boyalar falan var. Garaja giriş yaptık. Bakalım garajında neler varmış. Şöyle çim kesme aparatları var. Büyük makas. Şöyle de bol bol çiviler var. O deminki makine için kullanılan. Kutuların içinde bir sürü aparatlar da var. Zımpara makineleri burada. Şöyle açıyı birleştirelim. Şöyle bir küçük kriko var. on dolar. Aslında bu da değerlendirilebilir. Şimdi dursun. Şurada bir matkabımız var. yirmi beş dolar. Büyük işler için elektrikli şarjların yerine. Bunlar bayağı güçlü oluyor. Ha, şöyle bir çöp poşeti var. Bunlar temizlik yaparken güzel olabiliyor. kırk iki galon diyor, bayağı büyük. Kaç para yazmışlar? Fiyat yok. Şöyle bir kesme makinemiz var. Böyle yukarı aşağı oynuyor bu. Şöyle bir aparat, adam bunun ucuna bir şey takmış tahta falan kesmek için. Bakalım başka nelerimiz var. Ha, bu da el, el şeyi, delme aparatı. Matkap gibi ama küçük, el oymaları için kullanılıyor. Bakalım bakalım. Burada şöyle bir torçin şeyi var. Lehim. Ha, aslında şunun aynısından bende var. İhtiyacım yok ama ucuz olsaydı belki yedek alınabilirdi. Maalesef ucuz değil. Şöyle vida setleri olan yerler var. İçinde bir sürü vidalar var. Evet, somunlar falan da var içinde. yirmi beş dolar diyor. Bir tık pahalı geldi bana. Normalde bu tarz şeyler bayağı böyle ucuz oluyor. Ha, sebebi bunlar genelde tanesi otuz sent falan olduğu için bakalım buna benzerler varsa belki değebilir ama görünen o ki çok fazla bir şey yok içinde. Çok bir şey yok.
Burada da daha bir tık daha büyük malzemeler için şeyler kullanılmış. Bir şey yok. Genel olarak çiviler var. Bu boşmuş. Buna on beş dolar yazmışlar. Şöyle şuraya doğru girelim. Burada küçük bir oda gibi bir şey olmuş. Büyük ihtimal laundry falanmış daha önceden. Ama adam burayı bildiğin küçük ofis gibi kullanmış. Yani çalışma alanı. Şöyle bakalım neler neler var içinde. Hmm, şöyle küçük elektrik motorları var. Amcamız elektrikli motorlarla oynamayı seviyormuş demek ki. Şöyle bir vidaların olduğu bir yerimiz var. Böyle boyalar falan var. Neyse, gezmeye devam edelim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz garaja. Şöyle anahtarlar var. Bu bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bakalım neyin. Ha, matkap. Güzel. Matkap ucu yani. Küçük tornavida gibi bir şey. Yani köşelik tutmak için. Şöyle bir zopamız var. Bakalım bir. Bu genelde sahillerde falan görürsünüz. Temizlik yapmak için şu ucunda böyle sıkınca tabanca gibi ucunu yakalıyor. Yani yerden böyle bir şey alırken kolaylık sağlıyor arkadaşlar. Genelde eğilmek istemeyen veya yaşlı insanlar kullanıyor. <laughs> Siz de kullanabilirsiniz. Gayet kullanışlı bir aparat. Kaç para? sekiz dolar. yüzde yirmi beş indirimi var. altı dolara alabilirsiniz böyle bir şey. Bakalım başka neler varmış. Bu da kesme aparatı gibi bir şey. Böyle kerpetenler, penseler falan var. Ha, bak bu da güzel bir aparat. Normalde bunun şöyle üçlü dişi var. Takıyorsunuz. Çıkmayan bir bilye vesaire varsa motorlarda bununla çıkartabiliyorsunuz buradan çevirerek. Öyle bir işe yarıyor arkadaşlar. Yani şurada matkap uçları var. Bir sürü. Bunların ne olduğunu bilmiyorum. Küçük malzemeleri koymak için bir şey olabilir. Şöyle bir malzeme kutusu gördüm ama evet, malzeme kutusu, tornavida uçları vesaireler var. Aletlerin olduğu bir yer. Hmm, bakın bu da güzel bir alet arkadaşlar. Bayağı keskin oluyor. Bunun aynısından bende de var. Çok zor kesilecek şeyleri, branchleri veya metal bile kesebiliyorsunuz bununla. Gayet kullanışlı bir alet. Ya evinizde yoksa tavsiye ederim. Şöyle gezelim bakalım başka neler varmış. Su tesisatı için malzemeler var. Şöyle anahtarlar mevcut. Aslında böyle bir şey benim ihtiyacım var ama bunun boşluğu yoktu. Vazgeçtim. Yani işimi görmüyor ama ihtiyacınız varsa dar alanlarda bunu sokup çevirebiliyorsunuz. Bakalım bakalım bu taraftan. Oo, en sevdiğim balık malzemeleri. Şöyle açalım bakalım hazinemizi. Bu amcamız bayağı atçekçiymiş. Bir sürü böyle balık malzemelerimiz var. Böyle spoonlar var.
O bu spoon bayağı ağır. Okyanusa falan gitmiş dayımız. Şöyle değişik malzemeleri de var. Hafif aşağı indireyim. Şöyle bakın, siz de görebilirsiniz. Ama bunlar biraz eski arkadaşlar. Ama balık için çok fark edeceğini sanmıyorum tabii ki. Ama çok da değerli bir şey yok. Benim gözüme gelmedi açıkçası. Evet. Yine çok değecek bir şey çıkmadı bugün. Burayı kapatabiliriz. Şöyle dursun şurada. Yani muhtemelen bu da kaynak makinesi için bir aparat olabilir. Bu da bir balta. on dolar. yedi buçuk dolara alabiliyorsunuz. Yani yüzde yirmi beş indirim var bugün dediğim gibi. Bu da grease makinesi. Yağ basıyorsunuz arabanın tekerleklerine vesaire. Zaten penseleri vesaireler. Evet, buraya bakmıştık. Şuraya bakarsak şöyle bir makine satıyorlar. Eğer tahta işlerinden hoşlanan arkadaşlar varsa yani güzel. Duvarın bu tarafına bakarsak bu tarafta da küçük küçük malzemelerimiz var. Gözüme gelen çok bir şey yok. Bu da uzatılabilir temizlik sapı. Ucuna temizlik şeyi takıyorsunuz. Heh, böyle çıkıyor, uzuyor. Tekrar geri takıyorsunuz. Fiyatı neymiş? dört dolar, yani üç dolara alıyorsunuz. Çiviler falan var. Bol bol somunlar var. Bak bunlar güzel bir şey. Tavana sağa sola bir şeyler asarken faydalı. Aslında bunlar sorulup alınabilir. Şurada birkaç vida vesaire var. Bunların fiyatları ne kadardır bilmiyorum ama sorulabilir. Şöyle bir gezelim. Ha, burada bakın tahtalar falan da var. Bu dayımız tahtalarla bir şey yapmaya kalkmış ama sanki yarım kalmış gibi. Aç, böyle açılıp kesmiş gördüğünüz gibi. Yani adam bir şeyler yapmaya çalışmış ama dediğim gibi yarım kalmış. Evet, bayağı bir sürü tahtalar var. Ama daha önceki videolarda görmüşsünüzdür. Ben tahta ihtiyacımı karşıladım. Ama tahta ihtiyacı olan arkadaşlar çok ucuza alabileceklerini düşünüyorum. Şöyle devam edersek burada da boyadır vesairedir. O tarz temizlik malzemeleri falan da var. Şurada biraz daha balık malzemesi falan gördüm. Bakayım işimize yarayacak bir şey var mı? Yani çok da bir şey yok arkadaşlar. Amcamız ya bu işi çok yapmamış ya da uzun süre önce bırakmış gibi duruyor. O yüzden çok bir şey göremedim. Evet arkadaşlar, şimdi arka bahçeye doğru geldim. Bu kısımda kazma, kürek vesaire malzemeler var. Şu alet güzel bir alet. Delik çukur açmaya güzel yarıyor. Belki bakılabilir. Tırmıklar vardı. Tırmıkları almışlar büyük ihtimal. Şöyle bir bahçe hortumu var. Satılık değil galiba ama bakarız satılık varsa niyetlenebiliriz birisine. Şöyle dosyalar var. Fiyatlarını bilmiyorum. İhtiyaca göre ara kablolar var.
Şöyle ilerlersek şöyle ipler falan var yerde. Adamın bahçesini de göstermiş olayım size bu arada. Şöyle küçük tekerlekler var. Proje için kullanılabilir ama aşağı yukarı bunun yenisi de bu fiyatlarda. O yüzden çok değmez gibi duruyor. Heh, adam kafes falan yapmış. Büyük ihtimal adamın arka bahçesine vahşi hayvanlar geliyordu. Bunları yakalayıp ya seviyordu, salıyordu ya da <laughs> artık ne yaptığını siz düşünün. Şöyle bir de kablo var. Ne işe yarıyor tam bilmiyorum. Burada bir sürü süs malzemeleri falan var. Bahçenize koymak için. Torunları için tahterevalli de koymuş herhalde. Çok da bir şey yok aslında. Şöyle ufaktan bir bahçeyi gezelim. Yani biraz ormanın içinde güzel bir Amerikan hayatı yaşıyormuş bu kişi. Tekrar bu sefer içeriye doğru yavaştan gidelim. Bakalım içerilerde neler bulacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi içeriye doğru giriyoruz. Bakalım içerilerde neler var. Çok da fazla vaktimiz kalmamış. Oradan toparlar çıkarız. Hızlı bir şekilde şöyle bir gezelim. Burada ayakkabılar vesaireler var. Kıyafetler. Evet, burası banyo kısmı. Burada birkaç bir şey var. Bol bol kıyafetler var. Ceketler on dolar diyor. Geri kalan hepsi dört dolar. Muhtemelen bunların üzerine indirim de yaptırabilirsiniz. Evin mutfak kısmındaki malzemeler. Süs kısmı bunlar büyük ihtimal ama yani tabaklar falan da var. İlginizi çekerse fiyatlar üzerinde var. iki dolar da tut da sekiz on dolara kadar gidiyor. Şöyle bir mutfak tarafına bir gireceğim hızlı bir şekilde. Mutfak kısmında genelde bayanlar burada çok fazla şey alıyor. Yıllarca biriktiriyorlar. O yüzden çok değişik malzemeler bulabilirsiniz. Ve birçoğu da çoğu zaman birkaç kere kullanılıp bırakılan aletler olabiliyor. Şöyle bir slow cooker otuz altı dolar diyor, pahalı. Evet arkadaşlar, adamın çalışma odasına geldik. Muhtemelen bu adam programlamayla ilgileniyor. Şuradaki kitaplar dikkatimi çekti. Ama bayağı eski, Visual Basic altı falan var. Şöyle adamın size odasını göstereyim. Eski bilgisayarlar, radyolar. Hatta şurada şöyle bir pick-up mı diyorlar. yüz altmış dolar. Bayağı adam ilgileniyormuş bu tarz şeylerle. Şöyle bir kamera herhalde bu. Tam ne olduğunu bilmiyorum ama bayağı eski. Şöyle şurada dürbünler, kameralar vesaireler de var. Evet, klasik bir e, hediye odası. Christmas malzemeleri dolu burada. Buradan da Christmas için ihtiyacınız olan varsa pumpkinler, korkuluk şöyle figürleri, bunlar hepsi var. Muhtemelen de çok ucuz alabilirsiniz hatta. Şöyle on dolara şu filmlerde gördüğünüz bacaların altına asılan çoraplardan insanlar gelenek olarak hediyeleri bunun içine koyuyormuş. Çocuklar da Noel Baba'nın getirdiğine inanıyor.
Evet. Bu odamız da böyle. Bakalım diğer odalarda neler varmış. Şöyle ilerleyelim. Burada eski kasetler falan var. Oyuncaklar var. Şöyle bakarsak orada kitaplar gördüğünüz gibi bir dolar. Eğer online'dan kitap satma işiyle ilgileniyorsanız taratıp işinize geleni alabilirsiniz. Ama çok az kitap var. O yüzden değmeyebilir. Oyuncaklar var. Storage falan diyor. Çok işe yarayacak bir şey değil. Evet. Burada da bir sürü çocuk kitabı var. Galiba dergiler de olabilir. Evet, burası işte oyun malzemelerinin olduğu, çocuk malzemelerinin olduğu bir yer. Peluş oyuncaklar, köpekler, bebekler, Barbie'ler var. Bakalım devam edelim. Evet, başladığımız yere geri döndük. Yukarıda birkaç bir şey daha olabilir. Bakalım bir üst kat varmış. Hemen bakalım. Burası biraz hobi odası gibi. Dikiş nakış malzemeleri var. İplikler. Teyzemiz bayağı iplerle ilgilenmiş. Çok da bir şey yok. Evet arkadaşlar, evde çok fazla bir şey yok. Ben de şimdi hemen bakacağım, hızlı şekilde alabileceğim şeyleri alacağım. Günün sonunda size aldıklarımı gösteririm. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, bugünkü gezimizin sonuna geldik. Bugün de bir şey almadım. Bayağı malzeme vardı ama işime yarayan bir şey olmadığı için boşu boşuna almak istemedim. Ama umarım sizin gözünüze bir şeyler takılmıştır. Siz de bu tarz yerlere gelip bir sürü malzeme alabilirsiniz. İzlemeye devam edin. İyi günlerde kalın.